Merhaba gençler, 4. sınıf İngilizce kitabımızın 4. ünitesi Serbest Zaman. Ünitemizin adı Serbest Zaman. Serbest zamanlarınızda, okul aralarında, teneffüslerde ya da okulda sonra ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Onu özellikle burada okul verilmiş, school diyor. Okulda, teneffüslerde ya da öğlen aralarında, serbest zamanlarınızda neler yapıyorsunuz söylüyor. Dinle, söyle diyor. Şurada Türkçelerini de yazıyorum öğrenmeniz için arkadaşlar. Dinle ve söyle diyor. Burada da dinle, işaret et ve geri al diyor. Geri al, tekrar et yani diyor, demek istiyor arkadaşlar şurada. Evet. Burada hepsinin Türkçesini yanına yazdım. Tabii abone olup videomuzu beğeniyorsunuz. WhatsApp gruplarında da paylaşıyorsunuz. Paylaşın ki arkadaşlarınız da hızlıca bitirsin. Öğretmenleriniz buralarda neler yazdığını size muhtemelen soracak arkadaşlar. Türkçelerini soracak. Onun için ben Türkçelerini yanına yazdım. Bakın. 1. Riding a scooter. Ne demek bu? Scooter sürmek. Bir scooter sürmek. Riding a bike. Bu ne? Bisiklet sürmek. Drawing pictures. Resim çizmek. Comics işte. Comics ne demek? Çizgi roman demek arkadaşlar. Reading comics. Çizgi roman okumak. Satranç oynamak. Playing chess. Burada ise ağaç dikiyor gördüğünüz gibi. Ağaç dikmek. Planting trees. Bu da ne yapıyor? Uçurtma uçuruyor. Kendisi havadayken uçurtma uçuruyor. İlginç. Kendisi uçuyor. Halbuki uçurtma uçurmayı ne yapacak? Uçurtma uçurmak. Flying a kite. Evet, uçurma, uçurtmak bu da. 45. sayfamız böyle. Lütfen bunların hepsinin Türkçesini yanlarına yazın arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim tekrar. Evet, şu şekilde. Evet, göstereyim. Türkçesini yanlarına yazın. Öğretmenlerinize, arkadaşlarınıza bunların ne demek olduğunu söyleyin. Bir de kendiniz de bu şekilde ancak öğrenirsiniz. Türkçe'ye çevirmeden sadece İngilizcesini okuduğunuzda ne anlama geldiğini bilmiyorsanız onu öğrenemezsiniz arkadaşlar. Mesela chess'in satranç olduğunu, Pictures'ın resim olduğunu, scooter zaten Türkçe aynı scooter deniyor. Bike, bisiklet olduğunu, bunları öğrenmeniz lazım. Tree, ağaç olduğunu, uçurtma, flying, uçurtma, kite, uçurtma olduğunu, bunu öğrenmeniz gerekiyor sevgili gençler. Evet, siz burayı şöyle durdurup yazın. Bir sonraki sayfaya gelin. Hadi bekliyorum.